Evet arkadaşlar, güzel bir akşamdan hepinize merhaba. Kestanelerimizi pişirdik. Şükür elhamdülillah. Birkaç tane yedim, diğerlerini geri ev haline bıraktım onları. Ne diyorum ben ya? Önceki videoda bahsetmiştim. Kitap oku, beğenirler, videon izlenebilir demişti bir abimiz. Ses tonunun güzelliğinden dolayı. Bilmiyorum. Onlar öyle düşünüyor. Bir kitap oku, öyle video çek dedi bana sayın abimiz. Ben de İknanın Psikolojisi, Teori ve Pratik Bir Arada, Robert Cialdini, böyle bir kitap. Bunu da bir köyden bir abimiz bunu verdi bana. Okuyup geri vereceğim. Ben bunu inanmazsınız, ikinci gün bitirdim ben bunu zaten. Ama işte vermeyi unutuyorum. Vereceğim onu. Evet, başlayalım. Madem ses tonumuz güzel. Ön söz giriş. <clears throat> Evet. <clears throat>
Artık kabul edebilirim. Hayatım boyunca hep çok yumuşak oldum. Hatırladığım kadarıyla seyyar satıcılar, bağış toplayıcılar ve çeşitli operatörler için kolay bir hedeftim. Ancak bu kişilerden bazılarının amaçları çok kötüydü. Fakat örneğin yardım kuruluşu temsilcileri de iyi niyetliydi. Fark etmez. İstemeyerek de olsa kendimi hep dergi üyesi olurken veya sağlık çalışanları balosuna bilet alırken buluyordum. Büyük ihtimalle bu enayi halim itaat araştırmasına olan ilgimi açıklamaktadır. Bir kişinin diğer bir kişiye evet demesindeki faktörler nelerdir? Bu tür bir itaatin oluşmasını sağlayan faktörleri en etkili şekilde kullanan teknikler nelerdir? Her zaman belli bir şekilde sunulan isteğin reddedildiğini ancak aynı isteğin değişik bir şekilde sunulduğunda nasıl kabul edildiğini hep merak etmişimdir. Deneysel, sosyal, psikolog olarak görevimde itaat psikolojisini araştırmaya başladım. İlk başlarda araştırma laboratuvarımda ve üniversite öğrencileri üzerinde yaptığım deneyler formundaydı.
Bir isteğe boyun eğmeyi etkileyen psikolojik ilkeleri bulmaya çalıştım. Artık psikologlar bu ilkeler konusunda nasıl çalıştıkları ve ne oldukları konusunda son derece bilgili. Bu ilkeleri etki silahı olarak karakterize ettim ve en önemlilerini bu kitapta açıklıyorum. Giriş kısmını okuyorum arkadaşlar. Belli bir zaman sonra deneysel çalışma yeterli olmamaya başladı. Bu ilkelerin deneyimleri, burada bir yazım yanlışı var arkadaşlar. <clears throat> Bu deneyimleri olacak. <clears throat> Bu ilkelerin deneyimleri yaptığım psikoloji binası ve kampüs dışındaki dünyadaki önemini değerlendirmem zordu. İtaatin psikolojisini tam olarak anlayabilmem için araştırmamı genişletmem gerekiyordu. Hayatım boyunca bu ilkeleri bana uygulayan itaat profesyonel... Bu benim hatam. Evet. İtaat profesyonellerine bakmam gerekiyordu. Neyin işe yarayıp yaramadığını biliyorlardı. Onların işi bize itaat ettirmekti ve hayatları buna bağlıydı. İnsanlara anında evet dedirtmeyen kişiler silinip giderken dedirtebilenler yaşamaya devam edebiliyorlardı. <coughs> Video kayıt altında değilken okuyabiliyorum. Yani kusursuz okuyabiliyorum. Ama video başladığında bir şeyler oluyor yani. Ağzım düğümleniyor sanki. Neyse devam edelim. Tabii ki bu ilkeleri bilen ve kullanan yegane kişiler itaat profesyonelleri değildir. Her birimiz komşularımız, arkadaşlarımız ve sevgililerimiz ile olan günlük iletişimlerimizde böyle insanlara boyun eğeriz. Ancak itaati kullananlar bizlere oranla neyin işe yaradığı konusunda çok daha fazla bilgiye sahipler. Bir zaman sonra bu kişilerin benim için itaat ile ilgili en zengin kaynak olduğuna karar verdim. 3 yıl boyunca kendimi sistematik olarak satışçılar, bağış toplayıcılar, reklamcılar ve diğerlerinin dünyasına soktum. Amacım itaati etkili bir şekilde ve sık sık kullananların stratejilerini ve tekniklerini içeriden gözlemlemekti. Bu gözlem programı bazen bu kişilerle bazen de doğal düşmanlarla, polis memurları, tüketici acenteleri gibi röportaj haline aldı. Geriye kalan zamanlarda satış kılavuzları gibi bir nesilden diğerine geçen yazılı malzemeleri inceledim. <clears throat> Yaptığım incelemeler sıklıkla <clears throat> Yaptığım incelemeler sıklıkla katılımcı gözlemleri halindeydi. Katılımcı gözlemi, araştırmacının casus olduğu araştırma şeklidir. Gizli kimlik ve amaçla araştırmacı ortama sızar ve çalışılacak grubun bir üyesi olur. Ansiklopedi satan bir firmanın veya elektrikli süpürge, fotoğraf, dans dersleri, itaat tekniklerini öğrenmek istersem gazetedeki satışçı ilanlarına cevap verip bana metotlarını öğretmelerini sağlardım. Benzer yaklaşımlarla reklam, halkla ilişkiler ve para toplayan kuruluşlara sızarak tekniklerini inceledim. Bu kitapta sunulan bilgilerin çoğu bize evet dedirtmeye odaklanmış, pek çok firmada itaat profesyoneli gibi davrandığım zamanlarda edindiğim deneyimlerden alınmıştır. 3 yıl boyunca yaptığım gözlemler sırasında öğrendiğim bir bakış açısı en öğretici olanıydı. Evet cevabı almak için kullanılan farklı taktiklere rağmen bunların çoğunluğu 6 temel kategoriye ayrılabilir. Bu kategorilerden her biri taktiğe gücünü veren, insan davranışını yönlendiren psikolojik bir ilkeye dayanmaktadır. Bu kitap işte bu 6 ilke üzerine kurulmuştur. Bu ilkeler karşılıkta bulunma, tutarlılık, toplumsal kanıt, sevgi, otorite ve azlıktır. Her biri toplumdaki fonksiyonları ve itaat profesyonelleri tarafından çok marifetli bir şekilde satın alma, bağış, ödün verme, oy verme veya razı olmaya dönüştürülen kuvvetleri açısından incelenmiştir. Son olarak her bir ilke insanların düşünmeden evet deme isteği ve otomatik ve düşünmeden itaat eğilimi yaratma becerisine göre incelenmiştir. Modern hayatın getirdiği hızla artan bilgi kalabalığı gelecekte bu tip düşünmeden itaat etme formunu daha da yaygın hale getirecektir. Dolayısıyla toplumun bu otomatik etkinin nasıl ve neden kaynaklandığını anlaması önemlidir. Evet, bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Terledim. Ah, soba fena yanıyor. Saat 8 oldu. Eğer bu şekildeki içeriği beğendiyseniz teşekkür ederim. Beğenirseniz bu şekilde devam edebilirim ara ara. Tabii ki yine köy videoları olacak yani. <laughs> Ama böyle ses tonumun güzel olduğunu düşündüğünüz için böyle ara sıra okumalar yapabilirim. Desteklerseniz eğer şayet. Videoyu beğendiyseniz teşekkürler. Yorumlara zaten yazarsınız tahminimce sanırım. Beğenip beğenmediğinizle ilgili. Teşekkürler ve hayırlı akşamlar.